Yâ Rab bizi kahretme, helak eyleme âmin. Yâ Rab bizi kahretme, helak eyleme âmin. Tâ ibret olup kalmayalım âleme âmin. Yetmez mi celâlinle göründüklerin artık? Kurban olayım biz bu tecelliden usandık. Yetmez mi celâlinle göründüklerin artık? Kurban olayım biz bu tecelliden usandık. Hâlâmı bu âfâka çöken perde-i hûni, Nârın yetişir bekliyoruz nûrunu âmin. Yetmez mi celâlinle göründüklerin artık? Kurban olayım biz bu tecelliden usandık. Yetmez mi celâlinle göründüklerin artık?
Kurban olayım biz bu tecelliden usandık.
Allah Allah. Allah ne güzel, ne, ne güzel bir dua.
Evet hocam, bazen Celal ile Cemal birbirine girermiş. Hani Aşık Emrah'ın şeyi var. Diyor ki Celal'in cehennem, cemalin cennet bugün cismü canda cimcime düştü.
Hmm.
Bazen Celal ile Cemal iç içe giriyor.
E tabi.
Ama zaman içerisinde o Celal Cemal olarak zuhur ediyor.
E tabi burada e, Esma Hüsna'nın bir kısmı celali, bir kısmı cemali.
Cemali, eyvallah.
Ama insanlar genellikle cemali isimlere daha çok bel bağlıyor da celali isimler pek aklına gelmiyor. Halbuki Sübhaneke dediğimiz zaman biz cemaline ne kadar bel bağlayıp ona sığınıyorsak en az o kadar da celalinden çekinip ona göre tavır almamız lazım.
Tabii.
İkisi de bir insan için çok önemli ama burada Akif'in söylediği Ya Rabbi bizi kahretme, helak eyleme.
Evet.
Amin. Ta ibret alıp kalmayalım. Al aleme amin. Bu son kalesi.
Ya.
Osmanlı'nın hilafet devletinin son kalesi Türkiye. Bu, bu da elden gitmesin. Bizi kahretme, helak eyleme. Ondan sonra diyor ki Ya Rabbi celalinde göründüğün yeter artık. Celal tecellilerinden göründüğün yeter artık. Biraz bize de cemalinle tecelli et diyor bak. Artık biz narından usandık, biraz da nur ver. Orada hani o zamanki düşman çullanmış. Camilerimizi işgal etmişler. Efendim bir kısmını ahır yapmışlar. Ben altı buçuk sene Topkapı Takkeciler Camisi'nde imamlık yaptım.
Evet.
Orası Çin'de bir numara. İkincisi Rüstem Paşa'nın Çinisi, üçüncüsü Sultanahmet'in Çinisi gelir. İznik Çinisi.
Hmm.
Mimar Sinan'ın eseri ahşap bir cami. Muhteşem bir cami. O cami İngilizler işgal ettiklerinde ahır yapmışlar. Ve gelmişler orada bütün her bir çiniden bir numuneyi de söküp götürmüşler.
Hmm.
Şu anda Portekiz'de bizim Kültür Bakanlığımız o çinileri getirmeye çalışıyor. Çalmış götürmüşler adamlar. Yani o yüzden öyle zulümler yapmışlar ki bu zulümlere karşı diyor ki bak artık e, narından usandık diyor. Tabii burada bir serzeniş var.
Narın yetişir, evet.
Bu hani e, naz ehli ve niyaz ehli var ya, biraz naz ehli babında söylenen sözler. Aynı zamanda Allah'a çok yakın olma duygusunun verdiği de bir şey bu.
Rahatlıkla, evet.
Rahatlıkla hani meczuplar daha çok böyle şeyler söylenir. Adam kendi kendisine öyle bir cezbeye kapılıyor ki söylediğinin de farkında değil. Mesela Şeyh Şaban Veli'nin ona soruyorlar. Ya bu Hallacı Mansur niye enel hak dedi.
Evladım enel batıl mı diyeydi demiş. Siz kendinize enel batıl der misiniz? Bu kadar güzel cevap olur ya işte. Yani öyle bir. Ama işte o cezbe halinde söylenilen sözlerden bir tanesi. Akif de öyle muzdarip ki olan bitenden, mukaddesatımıza yapılan hakaretlerden, efendim vatan toprağının gasp edilmesinden, bayrağımızın indirilmesinden, ezanımızın susturulmasından öylesine muzdarip oluyor ki bu ızdırap bir çığlık gibi Akif de hüsranımı diyor şiirlerime sığdırdım ve içime gömdüm hüsranımı diyor. O yüzden e, bu bir vatan sevgisinin, memleket sevgisinin, mukaddesat sevgisinin en güzel tezahürü. Rabbim e, bizi de yolundan yürümeyi nasip etsin.
Eyvallah.